Şöyle bir düşünün. Her gün kullandığımız internetin hemen altında, gözümüzle göremediğimiz bir dünya var. Saniyede milyonlarca mesajın gidip geldiği tam bir dijital otoban. Peki ya size bu görünmez dünyayı, hatta daha da iyisi bir siber saldırıyı tam olurken görebileceğinizi söylesem? İşte bu soru, siber güvenliğin kalbindeki en büyük meseleyi ortaya koyuyor: görünürlük. Yani verilerimiz sürekli bir yerlere akarken aradaki o kötü niyetli bir hareketi nasıl fark edeceğiz? İşte şimdi bu görünmez savaş alanını bizim için adeta bir projektörle aydınlatan o özel araca yakından bakacağız. Evet, ilk bölümümüz görünmez savaş alanı. Peki ama bu görünmez dünya dediğimiz şey tam olarak nasıl çalışıyor? Şöyle hayal edin, İnternette gönderdiğiniz her şey ama her şey ağ paketi dediğimiz minicik parçalara ayrılıyor. Bunları içine mesajınızın bir kısmını, kimden geldiğini ve kime gittiğini yazdığınız dijital zarflar gibi düşünebilirsiniz. Her bir e-posta, her bir fotoğraf bu zarflarla taşınıyor. İşin ilginçleştiği yer de tam olarak bu paketlerin yapısı. Hani bir sandviç yaparsınız ya, ekmek, marul, peynir, domates. İşte bu dijital zarflar da aynen böyle, katman katman. Verilerimiz bu dijital sandviçin içine konuluyor ve her katmanın çok ama çok önemli bir görevi var. Bu katmanların tek bir amacı var. Verine, hedefe doğru ve sağlam bir şekilde ulaşmasını sağlamak. En tepede asıl mesajınız var. Onun bir altında bu paket sağ salim gitsin diyen katman, onun da altında şu adrese gidecek diyen katman ve en altta da bütün bu paketi kablolar üzerinden fiziken taşıyan katman. Bütün internet iletişimi işte bu temel üzerine kurulu. Peki, iyi, güzel de bu dijital sandviçin katmanlarının arasına nasıl bakacağız? İşte tam bu noktada Wireshark devreye giriyor. Wireshark bu işin dijital mikroskobu. Normalde bizim için tamamen görünmez olan bu süper karmaşık yapıyı alıp bir uzmanın anlayabileceği, okuyabileceği bir hale getiriyor. İnanılmaz bir şey. Gelelim ikinci bölüme. Saldırganın ilk hamlesi. Hadi şimdi şapkamızı değiştirelim ve bir anlığına bir saldırgan gibi düşünelim. Saldırganlar genelde belli bir oyun kitabına göre hareket eder, 5 aşamalı bir planları vardır. Ve her şey ama her şey hedeflerini tanımaya, anlamaya çalıştıkları o ilk adımla başlar. Keşif. Yani önce etrafı bir kolaçan ediyorlar. Bu keşif aşamasında yaptıkları en popüler şeylerden biri de port taraması. Düşünün ki saldırgan Nmap diye bir araçla geliyor ve sizin sisteminizin binlerce dijital kapısını tık tık çalmaya başlıyor. Her bir tık bir kapının, yani bir portun açık olup olmadığını kontrol etmek için. Acaba buradan sızabilir miyim diye bakıyor. Ve tabii ki bu binlerce tık ağda inanılmaz bir dijital gürültüye neden oluyor.
Ve geldik üçüncü bölüme, gürültüyü anlamlandırmak. Tamam, saldırgan bir gürültü yarattı. Peki biz, yani savunmadaki taraf, bu gürültünün içindeki gerçek tehdidi nasıl ayırt edeceğiz?
İşte işin en zor kısmı da burası. Şöyle söyleyeyim, ortalama yoğunlukta bir ağda sadece bir saat içinde 1 milyondan fazla paket gidip geliyor. 1 milyon. Bu devasa veri okyanusunda o tek bir kötü niyetli damlayı bulmaya çalışmak resmen samanlıkta iğne aramak gibi bir şey.
Bu, siber güvenlik analistlerinin her gün her saat boğuştuğu bir sorun. Düşünsenize, o kadar veri akışını bir insanın tek tek incelemesi imkansız. İşte bu yüzden okyanusu elemek için özel bir eleğe, yani filtrelere ihtiyacımız var.
Wireshark'ı hayatında ilk kez açan birinin yaşadığı o anı tahmin edebiliyorum. Ekrandan Matrix filmindeki gibi aşağı doğru inanılmaz bir hızla akan binlerce satır. Gerçekten baş döndürücü. Ama Wireshark'ın asıl gücü o akan selde değil, o seli durdurup kontrol etmenizi sağlayan filtrelerde gizli.
İşte sihirli an tam da burası. Doğru filtreyi yazdığınız o saniye, o milyonlarca paketlik kaos, puf, bir anda yok oluyor. Ve geriye ne kalıyor biliyor musunuz? Sadece aradığınız şey. Saldırganın bıraktığı dijital ayak izleri. Bütün o gürültü gidiyor, geriye sadece net bir sinyal kalıyor. İşte bu, her analistin peşinde olduğu o meşhur aha yakaladım anıdır. Şimdi dördüncü bölüme geçiyoruz. Bir saldırının gelişimini izlemek. Teoriyi gördük, peki pratikte Wireshark ile bir saldırıyı canlı canlı nasıl izleriz? Gelin çok basit bir örnek üzerinden gidelim. Şimdi, normal, her şeyin yolunda gittiği bir senaryoda sizin bilgisayarınız internete çıkmak için verilerini kime gönderir? Doğrudan modeminize, yani yönlendiriciye. Bu, olması gereken temiz ve güvenli iletişim.
Ama sonra saldırgan sahneye çıkar ve ağa zehirli bir paket yollar. Bu paket adeta bağırır, "Hey ağ bilgisayarı, asıl yönlendirici benim, ona gönderme, bana gönder" diye yalan bir mesaj yayar.
Ve maalesef ağ bilgisayarı bu yalana kanar. Bütün verilerini gerçek modeme göndereceğine farkında bile olmadan doğrudan saldırganın bilgisayarına yollamaya başlar. Bu kadar. Saldırgan artık aradaki adamdır ve sizin bütün trafiğinizi, bütün iletişiminizi gizlice dinleyebilir. Tabii ki saldırılar sadece bundan ibaret değil. Mesela çok sık duyduğumuz hizmet reddi, yani DoS saldırıları var. Buradaki amaç bir web sitesine o kadar çok anlamsız istek göndermek ki site artık gerçek kullanıcılara cevap veremez hale gelsin ve çöksün. SYN seli, ICMP seli gibi farklı türleri var ama hepsinin hedefi aynı. Sistemi meşgul edip kilitlemek ve devre dışı bırakmak.
Bütün bu örneklerin bizi getirdiği tek bir nokta var: siber güvenlik dünyasında görünürlük bir lüks ya da bir avantaj değil. Hayır, o bir zorunluluk.
Ve Wireshark ile ilgili belki de en ilginç şey ne biliyor musunuz? Onu sadece sorunu bulmak için kullanmazsınız. Çoğu zaman sorunun ne olmadığını kanıtlamak için kullanırsınız. Bazen bir problemin ağdan kaynaklanmadığını kesin olarak bilmek size saatler, hatta günler kazandırır. Bu inanılmaz değerli bir şey. Sonuç olarak olay gelip tek bir cümleye dayanıyor. Siber güvenlikte göremediğiniz bir şeye karşı kendinizi savunamazsınız. Bu imkansız. İşte Wireshark gibi araçlar savunma yapanlara tam da bunu, o en çok ihtiyaç duydukları şey veriyor. Görünmez olanı görebilme yeteneğini. Ve bu bölümü bitirirken aklınızda şu soruyla sizi bırakayım. Düşünün ki ağınız bir anda tamamen sessizleşti. Bu iyi bir şey mi? Yani her şey güvende mi demek? Yoksa bu büyük bir fırtınadan önceki o tekinsiz sessizlik mi? İşte o sessizliğin ne anlama geldiğini bilecek kadar görünürlüğünüz var mı? Bence üzerine düşünmeye değer.